Tamahkârın yakaladığı küçük kuş der ki, beni ne yapacaksın? Kesip yiyeceğim. Benim bir lokmacık etim ne karın doyurur ne de bir derde deva olur. Beni bırakırsan sana üç mühim nasihatte bulunurum. Nasihatleri söylersen seni bırakırım. Birini elindeyken, ikincisini şu ağaca konunca, üçüncüsünü de karşı tepeye varınca söylerim. Peki birincisini söyle. Elinden çıkan şeyin hasretini çekme. İkincisine? Kuş ağaca konunca der ki, olmayacak şeye inanma. Üçüncü nasihati söyle. Kuş karşı tepeye varınca der ki, sen ne, ne ahmaksın, benim kursağımda ellişer gramlık iki tane inci vardı. Beni kesseydin bu incilere malik olacaktın. İnci sözünü duyar duymaz tamahkar hemen oraya yıkılıp kalır. Eyvah diyerek dövünmeye başlar, sonra der ki, haydi üçüncüsünü söyle, sen iki nasihati hemen unuttun. Üçüncüsünü söylesem ne faydası olacak? Söyle, belki bunu unutmam. Elden çıkan şeye üzülme, dedim. Beni bıraktığına üzüldün. Olmayacak şeye inanma, dedim. Etimle, kemiğimle yüz gram gelmezken kursağımda elli gramlık iki tane inci olduğuna inandın. Üçüncü nasihati söylemeyecek misin? Ahmağa nasihat kâr etmez. Tamah insanı kör ve sağır eder. Hakikati görmeye mani olur.